Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynuyoruz. Hemen başlayalım. Kanalıma abone ol- olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bir ay atayım. Ay. Bakalım ne kadar sağlayacak. Oo, deldi deldi. Vallahi deldi. Deliyor mu? Delmiyor da. Arkadaşlar bayağı içini deldi yani. Şimdi ben e, taş atayım. İçine de. Oo! Bayağı güzel, bayağı iyi yaptı. Şimdi bir şimşek çarptırayım. Bakalım ne kadar oluyor. Hmm, arkadaşlar vallahi şimdi çok böyle ayrıldı, bir parçası koptu dünyanın. Arkadaşlar bir soğuk lazer atayım böyle. Isı, dünyayı soğutuyor. Ee, bu kadar etkisi oldu. Böyle oldu işte. Oha. Şimdi arkadaşlar yok etmek çok kolay. Bir sürü attım. Şurada bir ışın atayım. Oldu arkadaşlar yani. Üstten ışın geliyor, alttan, üstten. Her yerden ışın geliyor. Evet. Şimdi bundan atayım. Evet. Bayağı dünyayı bayağı çok koptu yani arkadaşlar parçası yani. Bu altta kopmuş. Sadece yani çok az bir parça kaldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi ben bunu biliyorum, çok güzel. Bakın arkadaşlar şimdi hop geri gelecek. Dünyayı böyle eritecek. Bakın. Erit arkadaşlar, vallahi güzel. Vallahi güzel. Ama neden etkisi olmadı arkadaşlar? Böyle hep çok olması lazım etkisi yani. Bunları böyle yapalım. Ondan sonra üstüne bir de bir şey, şunu atalım. Şunu da atalım. Ay da atalım. Bayağı etkisi olacak. Oy oho.
A- arkadaşlar. <laughs> Ay koptu. Şimşek çarptıralım. Ah, şunu şunu yapalım. Arkadaşlar. Hayalet midir nedir? Vurdu dünyaya. Şimdi şunlardan atalım. Bakın. Baksanıza deldi deldi. Arkadaşlar alıyor dünyanın parçasını. Vallahi güzel. Bir de şundan alalım. Oo, çok az kaldı arkadaşlar parçası vallahi. Hop, bayağı hep hep atacağım. Dünya delinene kadar atacağım arkadaşlar bu taşlardan. Bayağı deldi. Arkadaşlar dünyaya hareket etmekte zorlanıyorum çünkü uzak oldu. Şu an, yani şu an çok uzak oldu. Çok az parçası kaldı. Şimdi de ben bir ne atayım arkadaşlar? Bunu atayım. Şöyle her tarafına atayım. Lazer atıyor. Çok sevmedim arkadaşlar. Aa, bakalım. Bu değdiğinde ne oluyor? Sadece lazer mi atıyorsun? Alet ne oluyor? Alet eritiyor mu? Orada duruyor mu gerçekten? <laughs> Öyle orada duruyormuş arkadaşlar. Oha, koruma kalkanı mı açıyor? Ne bu ya? Şu aletten atayım. İnşallah dünyayı eritir arkadaşlar. Hadi bakalım. Oluyor. Arkadaşlar yok ettik. Bayağı da yok ettik. Çok az parçası kaldı. Arkadaşlar valla koruma kalkanı gibi bir şey açıyor. Baksana oraya vur bir. Evet.
Her yerine koyuyorum. Şurayı alsın. Götür dünyayı, götürün. Hadi al al. Hepsini alaydın. Ha, aldı mı? Arkadaşlar buna da bunu yollasam. Bu ne arkadaşlar? Eritmiyor. Hı? Şunu yollayayım. Arkadaşlar çok az parçası kalıyor yani. Neden arkadaşlar ya? Ama yine de yok ettik yani. Arkadaşlar dünyayı yok ettik. Parçalı parçaları kaldı yani. Yani sıfır kişi yaşıyor. Sıfır milyon, sıfır kişi. Şimdi arkadaşlar Machine World falan varmış. Hmm. Bu ne? He, bu dünyayı yapıyoruz. Güzel yapalım. <laughs> Buz gibi oldu arkadaşlar dünya. Şu an hangi renkte olsun? Şöyle bir bu renkte olsun. Evet. Güzel yapmaya çalışacağız. Bakalım güzel mi olacak? Hmm. Şöyle bir şey yapsam. Buz oluyor. Yeşil renk. Kırmızı renk. Arkadaşlar hadi tam kırmızı yapabilir miyiz bunu? Bakalım nasıl oldu. Arkadaşlar mavi bir dünya oldu. Arkadaşlar ve burada kırmızılık var yani. Bir parçası çok minik bir parçası kopmuş gibi bir kırmızılık var. Anlamadım. Oo, çok güzel oldu. Arkadaşlar. Tamam. Bu dünyayı yok etmeye çalışın. Arkadaşlar bu dünyayı bir yok etmeye çalışalım mı biraz?
Şimdi aa, dur, eritici dünyayı çok eritiyor. Bir sürü atacağım. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Oo, bir sürü arkadaşlar, arkadaşlar atacağım valla. Çünkü çok faydası olmuyor. Yani bayağı faydası oluyor da tam kopmasını istiyorum böyle. Çok güzel oluyor. Şu an dünyayı bitirdik yani. Oo, bayağı bitirdik. Evet. Arkadaşlar ilk başta bunu koydum, vallahi faydası oluyor yani. Kendi yaptığım dünyayı şu an yok ediyorum. Kırmızılı, kırmızılı ve dünya şeklinde bir dünya yaptım. Dünya renginde diyebiliriz. Arkadaşlar bakalım yok olacak mı? Şuraları da atalım. Bakalım. O kadar çok atmışım ki arkadaşlar, bu ne ya? Çok az parçası kaldı şu an. Bir üç falan koyarsak olur. Bir de şunu koyarım olur. Bu şey bir koparan parçayı koysam olur. Bakalım arkadaşlar. Ne oluyor? Bayağı katmışım. Bom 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 diye ses geliyor. Evet. Neden? Neden vurmuyor? Vurmuyor. He. Dünya parçasına denk getirememişiz. O kadar ince de o, o kadar ince ki arkadaşlar denk getiremiyoruz. Evet arkadaşlar, bu böyle dünyayı yok ettim. Şimdi şunu atalım. Evet. Evet. Evet attım. Arkadaşlar şimdi vallahi oluyor.
Dünyayı tam yok ettik arkadaşlar. Bakın. Uzay var. Aa, şu, şura koy. Heh, buraya da yok ettik. Ve dünyanın hepsi yok oldu arkadaşlar. Dünya yok. Kendi yaptığımız dünyayı yok ettik. Ve burada da video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar abone olun ve like atın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.